Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, bütün harfleri yazdık. Kağıtlarımızı elimize aldık. Şimdi üç tane harf seçeceğim ve bu harfler ne olacak? Ee, tabii ki kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edeceksiniz. Ee, bu seçtiğim üç harften bile bir tanesi olması bile adınızda ya da soyadınızda e, yeterli olacaktır. E, uyum oranı yüksek olan aslında harfler. Bu fal kime uyacak, kime uymayacak, neler çıkacak? E, buradan takip edebilirsiniz arkadaşlarım. O yüzden harflerimizi tek tek yazdık. Tabii ki e, şifalanmak adına e, kanalımıza abone olarak katkı sağlayabilirsiniz. E, abone olduktan sonra da zil sesinizin tümünü işaretleyerek anında bildirim alabilirsiniz arkadaşlarım. Niyetime çünkü biliyorsunuz ki e, sadece abone olan arkadaşlarımı dahil ederek devam ediyorum. Ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden ilk başta üç harfimizi seçelim. Bakalım kimlere daha çok uyum gösterecek falımız. Adında ya da soyadında L harfi olan arkadaşlarım. Adında ya da soyadında O harfi olan arkadaşlarım. Adında ya da soyadında Trabzon'un T'si olan arkadaşlarım. Ee, bu falın size e, yüksek oranla uyum sağlayabilir. E, siz tabii ki kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. E, diğer arkadaşlarım da eminim ki herkes kendinden bir parça bulacaktır. E, niyetlenerek falınızı alma verme dengesini koruyarak izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Kalmışsınız orta yerde. Orta yerde öyle bir kalmışsınız ki sanki karşı taraf e, karar verecek de veremiyormuş gibi, ama bu kararı verecek, merak etmeyin. E, bir kere sizden e, şöyle söyleyeyim. Özrü kabahatinden büyük. Evet, buna katılıyorum. Özür dileyecek mi? Dileyecek. E, çünkü yaptıklarından şu anda büyük utanç duyuyor arkadaşlarım. Büyük utanç duyduğu için de sizden özür dileyecek. Ha, siz bunu kabul edecek misiniz? E, belki bir kez konuşursunuz. Yani tamamen yüzde yüz affedeceksiniz diyemem arkadaşlarım.
Yani diyemem. E, çünkü yaşanılanları unutamıyorsunuz. Kafanızdan, zihninizden, beyninizden atamıyorsunuz. O ne olursa olsun e, size tabii ki özrünü dileyecek ama e, çok da sizi etkilemeyecek açıkçası. Çok da etkilemeyecek. Yani aslında onun verdiği karar geç verilmiş olan bir karar. Daha önce verebilirdi. Daha önce verebilirdi ama bunu yapmamış. E, o yüzden birazcık geç kalmış gibi duruyor. Tabii ki son karar e, yine sizin diye düşünüyorum. Şimdi iki araba böyle kafa kafaya gelmiş. E, bir kaza değil ama bu. E, iki arabada farklı kişiler ve yanlarında birer kişi var. Yani toplamda dört kişi var. E, sanki bunlar tartışmak için bir yerde buluşmaya gidiyorlarmış gibi. Planlı bir şey. Aslında konuşmak için, e, işte hani aralarındaki e, bu sorunu çözmek için ya da buzları eritmek için e, bu iki araba kafa kafaya gelmiş. E, fakat orada bir tartışma yaşanacak. E, bu tartışmanın yaşanması bence tam da zamanında olacak. Çünkü neden? E, eğer daha zaman geçseydi her iki tarafta birbirine daha çok kızacak, öfkelenecek, bilenecekti. E, bu sefer belki daha fena şeyler olabilirdi. O yüzden bu kişilerin e, yol yakınken bir araya gelip konuşması belki bir ağız tartışması olacak. E, belki bağırışacaklar, çığırışacaklar ama ondan sonra dağılacaklar. E, yani bence tam zamanında olacak. Çünkü ne kadar çok iki öfkeli insanın zamanı geçerse o kadar inanın e, sakinleşmiyor. O kadar çok öfkeleniyor. O kadar çok siniri daha da artıyor. E, ve bu sefer içinde daha çok öfke birikiyor. Ve bu sefer e, her iki kişi de e, birbirine daha ağır hakaretler ya da çok büyük kavga da, bakın kaba kuvvetli olabilirdi. O yüzden bu kişilerin görüşmesi bence iyi olacak. Şimdi burada uzun boylu esmer bir erkek var. Hafif kirli sakallı. Fakat sizin hanenizin üstüne, sizin üstünüze o kadar çok titriyor ki. E, yani gölgesi bile yeter diyorlar ya, gerçekten öyle. Gölgesi bile yeter. E, çok koruyuculuğu bir kere e, çok yüksek bir kişi. Karakter olarak baktığımda e, çok karakterli birisi. E, ve bu kişi olduğu sürece gerçekten emin ellerdesiniz. Hem hanenize, hem ailenize, hem size o kadar çok e, babacan bir tavırla yaklaşıyor ki bir koruyucu gibi. E, ve bunu yapmaktan asla vazgeçmeyecek, usanmayacak. E, çünkü bu kişi gerçekten nerede mağdur varsa, nerede zor durumda olan bir insan varsa bu kişi bunların yanında. Yani aslında ne kadar güzel bir şey yapıyor. Gücü var, imkanı var e, ve bunları da gerçekleştiriyor. Harika şeyler yapıyor. E, ve gerçekten bu kişinin aldığı dualar bir değil bini aşmış gibi duruyor. Allah her zaman karşımıza böyle iyi niyetli insanları çıkarsın diyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bir karmaşıklık. Ben size bunu E, anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. E, şöyle söyleyeyim. Bir karı koca, ortada bir çocuk var. E, bu karı koca boşanma e, için dilekçe ya vermiş ya da anlaşmalı olarak boşanacaklar. Ama tek düşündükleri şey çocuk. E, bu çocuk konusunda bir inatlaşma var. Şu an itibariyle bir velayet davası olabilir. Bakın boşanmada sıkıntı olmayacak ama bu velayetle alakalı bazı sıkıntılar yaşayacaksınız arkadaşlarım. Hani sen alacaksın, ben alacağım. E, ya da ben istiyorum ya da e, hayır sen yapamazsın ben istiyorum gibi e, tartışmalar yaşanacak. E, bunun için de arkadaşlarım e, bu iki mahkeme uzar. Yani öyle hemen pat diye böyle velayeti işte sen şunu şunu yaptın al sana diye bir şey yok. Bir, bir iki mahkeme daha uzar diye düşünüyorum. Bu da yazın sonunu gösteriyor arkadaşlar. Hemen arka tarafında sanki böyle kafasında bir tacı, taç takmış bir kadın ama bu meyve sepeti olarak çıkıyor karşıma. Ee, ve bu kadın e, hafif şöyle kamburumsu duruyor. E, çenesi böyle yuvarlak bir kadın arkadaşlarım. Burnu da küçücük. Çok güzel böyle özene bezene yaratılmış gibi maşallah. E, çok güzel bir kadın. E, bu kişi ailesinden ayrı şu anda. E, ailesi bunun arkasında durmamış ve ailesini gerçekten affedemiyor. Ailesine karşı büyük bir kırgınlık yaşıyor. E, çünkü ailesi eğer bunu kabul etseydi belki de o şu anda yaşadığı hanede bu kadar sıkıntıları çekmeyecekti. Belki ailesinden güç alsaydı bu kadın şu anda bu sıkıntılardan kurtulmuş olacaktı. O yüzden ailem benim arkamda durmadı. Ben onları bu yüzden affedemiyorum diyen bir kadın. Bu kadının tabii ki bir çıkış noktası var. Fakat anladığım kadarıyla evde e, ya tehditvari konuşmalar görüyor ya tehdit ediliyor e, ya da bazı başka şeylerle alakalı korkutuluyor. Yani burayı da kestirip o şu anda yaşadığı haneyi de kestirip atamıyorsa eğer e, muhakkak bir sıkıntı vardır. Çünkü bu kadının başının üstünde yaşadığı hanede resmen kara bulutlar dolaşıyor gibi arkadaşlarım. Şimdi burada saçları hafif uzun, e, bayağı da sakallı bir erkek çıktı. Sakalları böyle hafif e, kır sakallı gibi arkadaşlar. Yani beyaz sakallı gibi aralarda e, yoğun olarak beyaz sakallar var. <clears throat> Şimdi bu ben bunun kırk yaş üstü olduğunu düşünüyorum. Bir gönül macerası mı yaşamış, büyük hata yapmış. Ya da e, bir kadın aklını çelmiş de mi elindekini avucundakini vermiş. E, yani çok büyük zarara uğramış aslında. Ve diyor ki keşke yapmasaydım. İşte bazen erkekler çoğu zaman şeytana uyabiliyorlar.
Ve ondan sonra da tabii ki iş işten geçmiş oluyor. Geriye dönüşü de olmuyor ne yazık ki. E, ve şu anda adam e, yani elinde avucunda yok. Karşı taraf bunu kandırmış. Seviyorum demiş. Tabii ki öyle bir şey yok. Her şeyi alıncaya kadar almış, damdızlak sanki ortada bırakmış gibi duruyor. E, o, bir çıkarı yok. Ortada kalmış. Her iki taraf da kabul etmiyor. Kendi ailesi de kabul etmiyor. Diğer kadını hepten kabul etmiyor. Çünkü neden? Zümbül gibi kalmış. Beş kuruşsuz kalmış. Niye kabul etsin ki? Zaten onun amacı oydu. Alıp tozulup gitmek. E, ve başarılı olmuş gibi de görünüyor. E, şimdi burada sıra sıra insanlar oturuyor ama e, bu bayram sonrasında e, artık bir nişan mıdır, bir söz müdür bilemiyorum. E, sandalyelerle böyle sıra sıra oturmuşlar. E, hiçbir kargaşa yok. Hiçbir e, kafada karartı yok. Kesinlikle isteyerek, e, severek bu iş gerçekleşecek. E, çok yoğun bir insan topluluğu yok. Az ve öz ama herkes sanki düzenli bir şekilde oturmuş gibi. Herkes sırasını bekliyormuş gibi arkadaşlarım. E, ve bu nişan da gerçekleşecek. Ama bu nişandan sonra e, düğün tarihi çok kısa bir süre sonra olacak. Çok uzun değil. Yani böyle bir yıl, iki yıl, üç yıl sonra mümkün değil değil. E, şu anda bayramdan sonra gerçekleşirse bu söz nişan, e, yani bu yılın içinde bu düğünün olması muhtemel arkadaşlarım. İnşallah Allah hepinize güç kuvvet versin sevgili dostlar. Şu da göstereyim. Şu da tabağımız arkadaşlarım. Vallahi yani bu ayın içinde bir adağınız var. Bu ayın içinde. E, ya gerçekten adadınız bunu, Ramazan gelmeden önce adadınız. E, işte hani Ramazan'da ben böyle bir adak yapacağım niyetine girdiniz. Bu adak bu ayın içinde gözüküyor. Tabii ki e, eğer yaptıysanız da ağzınızdan böyle bir niyet çıktıysa bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Sanki iki avucunuza birer kuş konmuş. Sizi uçurmaya çalışıyorlar ama siz şu anda olduğunuz yerden çok memnun değilsiniz ama çok da mutlu değilsiniz. Ee, ya da böyle çok da üzüntülü değilsiniz. Tam orta kararda yaşıyorsunuz. Ee, ve bu kuşların sizin avucunuzda çıkması aslında e, sizin ferahlayacağınız anlamını taşıyor. Sadece e, maddi konularda bir ferahlama yaşayacağınızı söylüyor. E, bu maddi konulardaki ferahlama zaten e, sizin önümüzdeki günlerde yol güzergahınızı belirleyecek.
Çünkü maddi problemler yavaş yavaş ortadan kalktığı sürece e, sizin de yolunuz e, açılmış olacak. Demek ki sizin engelleriniz bazı, bazı sebeplerden dolayı maddi engeller. Bu açıldıktan sonra e, sizin için daha ferah olacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.